Tüp bebek ile mi yoksa normal mi gebe kaldığı anlaşılır mı?
Anlaşılmaz kesinlikle. Bazen hastalar geliyor, hocam işte biz saklıyoruz, ailelerden saklıyoruz. Biz tüp bebek yaptırdığımız zaman bunu bilebilirler mi diye. Hayır, kesinlikle bilemezler. Hatta ben bir tüp bebek hekimi olmama rağmen bana gebe birisi gelir ise dese ki hocam işte biz normal yolla gebe kaldık ama tüp bebekle gebe kaldı ya, bana söylemese ben dahil kimse bilemez. O yüzden bir gebenin normal yolla mı veyahut da tüp bebekle mi gebe kaldı kesinlikle bilinmez.
Transfer sonrası ayağa kalkınca bebek düşer mi?
Düşmez. Düşer mi hiç? Transfer sonrası 2 saat yatacaksınız. Ondan sonra eve gideceksiniz. Tamam, 2 saat istirahat edeceksiniz. Ama bebek düşmez. Kesinlikle öyle bir algıya kapılmayın. Yer çekiminin etkisiyle bebeği düşüreceğinizi zannedersiniz ama öyle bir şey yok. Bunların hepsi aslında yanlış bilinen doğrulardır. O yüzden içiniz rahat olsun, transferinizi olmuşsunuz, stresten uzak durun. Tek istediğimiz sizden beyniniz 10 gün sonraki sonuca adapte olsun.
Tüp bebek ile bebeğin göz rengi seçilir mi?
Tüp bebek ile kesinlikle cinsiyet, göz rengi, ten rengi, saç rengi seçilmez. Bunu kesinlikle söylüyoruz. Bakın, sarışın bir annenin sarışın da bir çocuğu olabilir veya genlerinde eğer üst